Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, sayfamız 10. 10. sayfayı okuyacağız Bakara suresinden. Yavaş yavaş kelime kelime okuyoruz. Tecvid tahlili yaparak. Kur'an-ı Kerim'i yeni öğrenip tecvid bilmeyenler İnşallah bu derslerimizden istifade ederler. Evet, hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا هِيَ اِنَّ الْبَقَرَ تَشَابَهَ عَلَيْنَا. Şimdi burada inceleyelim şimdi. Bu kısmı daha önceki sayfalarda da okumuştuk. Şurada galgale yapıyoruz. قَالُوا ادْعُ لَنَا. Bu şekilde boğazımızı ayında sıkıyoruz. Rabbeke yübeyyin demedik. İdgam bilagu ne yapıyoruz? Yübeyyillene bu şekilde okuyorduk. Yübeyyillene mâhiye. Burada durmuyoruz. Yani bu duran manası neydi? La takif, durma diyor bize. Nefesimiz biterse burada nasıl durmalıyız? Mahi, böyle durmamız lazım. Bunu anlatmıştık daha önce. Sonra bakalım burada da anlatacağım bir şey var şurada. Şeddeli nunlarda tutuyoruz. İnnel bekara, bekara, beyince kaf kalın. İnnel bekara teşabehe. Bakın bu zamir değil. Zamir olarak gelen ya hü olarak veya hi olarak gelir zamir. Bazen uzatıp bazen uzatmadığımız. Bu zamir olmadığı için burada uzatma yapmıyoruz. Nasıl okuduk? Teşabehe. Böyle okuduk. Aleyna ve inna inşaallahu lemuhtedun. Burada affen meddi munfasıl var. Burada da meddi muttasıl var. Bakın peş peşe gelmiş. Bu munfasıl ayrı kelime. İnşa'a burası ayrı bir kelime. Daha doğrusu şu in ile şu inne ayrı ayrı kelimeler. Sonra burası inşa'a derken burası bir kelime. Şa'e diledi demek. Burası bir kelime olduğu için buna ne deniyordu? Meddi muttasıl deniyor. Bu bitişik, bunun meddi vacip, bununki caiz. Manası neydi bunun? Yani vacip, meddi muttasıl ile meddi munfasılı öğrenmemizin bize katkısı ne olur tecvid ilminde?
Biz ne kadar hızlı okursak okuyalım, bu gibi yerlere geldiğimizde, yani meddi vacip olan meddi muttasıla geldiğimizde en az iki elif miktarı burayı uzatmamız gerekiyor. Bunun meddi neydi? Caiz. O ne demekti? Yani burayı hızlı okuyuşta bir elif şurası gibi, bunlar gibi bir elif okutarak geçebiliriz manasındadır. Biz bunu öğreniyoruz. Tecvid öğrenince bu işimize yarıyor. Bir daha okuyalım son kez. Ve inna inşaallahu lemuhtedun. Evet, şurada da ihfa yaptık fark ettiyseniz. Lemuhtedun. Sonunda da meddi arız yaparak durduk. Kâle innehu yekûlu inneha bekaratun la. Bakın burada ne yaptık? Hemen lam geldiği için tün demedik şurada. Lama idgam ettik ve idgam bila gunne, gunnesiz kattık. Bir daha okuyalım. Kâle innehu. Bu hu zamirini uzatıyoruz. Ne dedik? Bu zamir değil ama bu zamir. Kendisinden önceki harfte hareke olunca bu zamir uzatılır. Biz de uzatıyoruz. İnnehu yekulu inneha. Böyle okuyoruz. Ha, na, çok kalın yapmıyoruz. Bekaratül la zelulun. Burada ihfa yapıyoruz. Çünkü tenvinden iki ötreden sonra T harfi geldiği için ihfa yapıyoruz. La zelulun tuthirul arda ve la tesqil harf. Böyle duruyoruz. Şimdi inceleyelim. Bu peltek. Bu da aynı harf peltek. Tuthirul arda. Ra'yı kalın okuyun. Er derken kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Tuthirul arda ve la tesqil harf. Harf. Böyle duruyoruz. Sin harfi peltek olacak. S harfi affen. Sin değil bu. S peltek. Ve la tesqil harf. İki tane cezimli geldiği için zor gelebilir. Hemen ne yapıyoruz? Durduğumuz için sükûn arız geliyor. Ve la tes, burası keskin. Ve la tesqil harf. Böyle duruyoruz. Şimdi buraya bakalım. Şöyle biraz yukarı alalım. Müsellemetün yazıyor değil mi burada? Evet. Müsellemetün. Tün demeyeceğiz. Yine burada idgam bila gunnemiz var. Müsellemetün la şiyete fiha. Müsellemetün la şiyete fiha.
Galul hemen lema bağlıyoruz. Ne deniyor bu gibi yerlere? İzhar kameriye deniyor değil mi? Lam cezimlendiği zaman ne deniyordu? İzhar kameriye. Galul âne ci'te bil hakk. Galul âne ci'te. Ci'te böyle okuyoruz. Ci'te bil hakk. Burada nasıl durduk? Şeddeli duraklarda. Bil hakk böyle okuyoruz. Yani duruyoruz, bir şeddetin hakkını vermemiz lazım. Yani cezimli gibi durmuyorduk değil mi? Yani bil hak yapmıyoruz. Tutuyoruz. Sonra çekiyoruz mahreç yerinden. Kaf harfinin de mahreç yeri dil kökünden çıkıyor. Bil hak bu şekilde. Fezebehuha. Bakın bu hu, bu ha. Bu boğazın ortasından çıkıyor. Hu derken, ha derken de bu harf boğazın altından çıkacak. E harfiyle H harfi boğazın en altından çıkıyor. Bu boğazın ortasında ayınla birlikte şu. A ortada, bir de bu harf. H, Hu, Hi. Bu şekilde okuyoruz. Bu da peltek. فَذَبَحُوهَا وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ. Yine sonunda ne yaptık? Meddi arız yaparak durduk. Evet, burada peltek yine zel. Buradan devam ediyorum. Ve iz kateltum ve iz bu şekilde ve iz kateltum nefsen ihfa yapıyoruz. İki üstünden sonra F harfi geldi. Nefsen feddâra'tum fîhâ ve iz kateltum nefsen feddâra'tum. Hemen dale ne yapıyoruz? Şeddeliyoruz. Feddâra'tum fîhâ. Böyle duruyoruz. Vallahu muhricum mâ kuntum tektumun. Evet, yine meddi arız yaparak durduk ve inceleyelim. Vallahu derken lamı kalın okuduk. Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Vallahu, bu vav'ı kalınlaştırmıyoruz ama bakın va demiyoruz. Ve bu ve. Lama bağlar bağlamaz vallahu böyle okuyoruz. Vallahu muh hırıltılı olacak bu da. Muhricun demiyoruz. İdgam meal gunne yapıyoruz burada mim geldiği için. Nasıl okuyoruz? Muhricum ma, bir de tutuyoruz gunneli. Şurada ihfamız var. Kuntum tektumun. Sonunda yine ne var? Meddi arız yaparak durduk. Şöyle yukarı alalım.
Evet. Fekul. Bakın burası. Fekul nal. Hemen dat harfi cezimlenecek. Kalın bir harf. Mahreç yerini biliyorsunuz artık. Çıkış yeri dilimizin yan tarafını üst azı dişimize temas ettiriyorduk. Za demeyin bu harfe. Hafiften akıtıyoruz. Nal, nal böyle. Fekul nadribuhu bi ba'dihha. Bu zamiri uzatmadık. Niçin uzatmadık? Çünkü kendisinden önceki harfte hareke yok. Fekulna ضربوه bi ba'dihha bi ba'dihha. Böyle duruyoruz. Burası da bakın ayın cezimli. Bi ba' ba' Boğazınızı sıkıyorsunuz. Şu boğazımız düşün ortasını. Bi ba'dihha. Kezalike yuhyillahul mevta. Bir daha okuyalım. Peltekleri peltek okuyoruz. Şurası. Kezalike yuhyillahul mevta. Yuhyillah. Bu lam ince okunacak. Allah lafzının lamı. Çünkü kendisinden önceki harfte esre var. Kezalike yuhyillahul mevta ve yurikum ayatihi. Bu zamiri uzatıyoruz. Çünkü kendisinden önceki harfte ne var? Hareke var. Ve yurikum ayatihi leallekum ta'qilun. Hepsini bir daha okuyalım. Kezalike yuhyillahul mevta ve yurikum ayatihi leallekum ta'qilun. Durduğumuz zaman da nunu belli ediyoruz. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ. Durursak hicarati yazıyor. Hicarah diye durmamız gerekiyor. Bu T'ler durak yapılınca H'ye döner. Tekrar etmiş olduk. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ tutuyoruz. İdgam misli me'al gunne oldu. Artık öğrendik. Mimden sonra tekrar mim geldi. Cezimli mimden sonra idgam misli me'al gunne. Burada iklab yapıyoruz. Şunun mime dönecek. Mim ba'di zalike böyle okuyoruz. Fehiye kel hicarati ev eşeddu kasve kasve kasveten yazıyor.
Durunca iki üstünde olsa H'ye döner. Her halükarda bu yuvarlak T'ler burada olduğu gibi hareke bir tane de olsa iki tane de olsa ne olur? H'ye dönüşür. Sadece iki üstünü diğer harflerde uzatarak durulur. Gasve böyle durulur. Hepsini bir daha okuyorum. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. Evet, şimdi buradan itibaren inceleyelim. Ve inne minel hicarati lema yetefecceru minhul enhar. Buraları nasıl okuduk? Yetefecceru min derken izhar yaptık çünkü bu harf H harfi altı harften birisi izhar harflerinden. Minhul enhar. Burada da izhar yapıyoruz. Aynı harf gelmiş. Sonunda da ra'yı kalın olarak bağladık ve kalın okuduk. Evet. Devam ediyorum. Ve inne minha lema yeşşakkaku feyahrucu minhul ma. Böyle duruyoruz. Ve inne minha yine izhar yaptık. Minha derken lema yeşşakkaku. İki tane şedde var. Hakkını verelim. Şeddelerde acele etmiyoruz. Yeşşakkaku feyahrucu. Feyahrucu minhul ma. Burada ne var? Burada da meddi muttasıl var. Burayı dört elif uzatıyoruz. Ve inne minha lema yehbidu min haşyetillah. Burayı da inceleyelim. Ve inne minha izhar demiştik. Yukarıda geçmişti. Lema yehbidu. Lema yehbidu. Yehbidu. Min derken izharımız var. Min haş ha. Haş ha harfin mahreci neresiydi? Boğazımızın, şu boğazımız düşünün en üstünden çıkacak. Min haşyetillah. Lama ince okuduk. Sonunda da durduk meddi. Arız yaparak durduk.
Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Yine sonunda meddi arızımız var. Ve mallahu. Bu me ince olacak. İnce harf çünkü uzatmadan hemen lema bağladık, şeddeledik. Bağlarken lema kalın okuyoruz. Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Ve mallahu. Böyle okuyoruz. Bi gafilin. Burada da izharımız var. Niye? Çünkü aynı harfi altı harften birisi izhar harflerinden. Bi gafilin amma ta'melun dedik. Yine meddi arızı yaparak durduk. Evet. Şöyle alalım. Şimdi burada galgale harflerinden kalın harfimiz toplam 5 harfti. Galgale harfi. Bir tanesi de şimdi okuyacağımız bu harf, şu harf. Mahreç yerine kalın bir şekilde vurup çekiyoruz. İkisi de aynı yerden çıkıyor. Bakın T, Da. Bu cezimli. F, T, D. T, D. Böyle okuyoruz. T demeyin. Efe tadma'une. Efe tadma'une. Boğazınızda sıkın. Efe tadma'une en yu'minu lekum ve kad kâne ferîkun minhum. Burada da bakın bu dal harfi ince, galgale ve kad bu ince, bu kalın olacak. Burada da ne var? En demedik. Eyyüminu idgam meal gunne var. Sakinden sonra y harfi geldiği için eyyüminu lekum ve kad kâne ferîkum mi. Burada da ne var? İdgam meal gunne. Burada tenvinden sonra mim geldi. Burada sakinden sonra y geldi. Toplam 4 taneydi meal gunne harflerimiz. Y, mim, nun, bir de vav harfimiz var. Toplam 4 harf. Tenvin veya sakinden sonra gelince idgam yapılıyordu. Feriqum minhum. Burada da izhar yaptık yine. Artık bunu biliyoruz. Yesma'une kelamallahi sümme yuharrifunehu min ba'di ma aqaluh. Nefesiniz biterse ma aqaluh. Öyle durmalısınız. İnceleyelim bakalım. Burada ne var? Yesma'une kelamallahi. Kalın okuduk Allah lafzını. Thümme yuharrifunehu. Hu zamanı uzatıyoruz çünkü kendisinden önceki harfte hareke var. Min demiyoruz. Min ba'di. Min ba'di. Bakın mim tutuyorum. Min ba'di ma aqaluh.
Şimdi geçerken bu hü zamanı uzatmayacağız. Çünkü kendisinden önceki harfte hareke yok. Şuradan itibaren hepsini okuyalım. Min ba'di ma aqaluhu ve hum ya'lemun. Yine meddi arızı yaparak durduk. Burası yine peltek olacak. Ve izâ lequllezîne âmenû kâlû âmennâ. Burada zorluk yok. Şu peltek. Âmenû kâlû derken meddi munfasılımız var. Âmennâ. Ne demek âmennâ? Biz iman ettik demek. Ve izâ peltek olacak. Ve izâ halâ ba'duhum ilâ ba'din. İhfa yapıyoruz burada. Çünkü iki esreden sonra kaf harfi geliyor. Kaç tane ihfa harfimiz var? 15 tane ihfa. F ile olacak. Bakın buraya yazayım. İhfa. İhfa harfleri 15 tane. Bir tanesi de kaf harfi. İlâ ba' ila ba' ba' böyle. İlâ ba'din, zin böyle yapıyoruz. İlâ ba'din kalu. Yine burada meddi munfasılımız var. Sonra niye meddi munfasıl harfi metten vav? Burada da olmuştu. Sebebi metten dik hemze. Sebebi met iki taneydi. Bir tanesi hemze, yani harekeli elif. Bazen böyle gelir, bazen kırık gelirdi. Diğeri de sükun, yani şeddeli veya cezimli bir harf. Evet. قَالُوا اَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللّٰهُ. Burada ne var? Bakalım, inceleyelim. Etuhaddisûnehum. Mimin ikinci hali değil mi? Ne demiştik mime? Cezimli mimden sonra B gelince burada da tutulur. Dudak ihfası diyorduk. قَالُوا اَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللّٰهُ. Geçince بِمَا فَتَحَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُمْ. Burada ne olmuş? Şurası. Bakın burayı inceleyelim. Burası meddi lazım kelime musakkale olmuş diyeceğiz. Niye? Harfi metten ne var burada? Harfi metten elif var. H harfini uzattıran. Burada çeken harfi metten. Peki çok bizi burayı çok uzattıran ne? Şuradaki şedde. Hem ne demiştik? Sebebi met iki tane demiştik ya az önce.
Bir tanesi hemze harekeli elif diyorduk. Diğeri de sükun deyince şu aklımıza gelecek. Şeddeli bir harf. Harfi metten sonra şedde gelirse bu harfi mettin bağlı olduğu bu harf çok uzatılır. Yani 4 elif miktarı uzatılır. Sebebi de şu şedde. Anlaşıldı. Bunun ismi ne? Tecvid kuralının ismi. Ne diyeceğiz bu gibi yerlere? Meddi lazım kelimeyi musakkale diyoruz. Musakkalenin manası ağır demek. Dile ağır geldiği için, şedde geldiği için daha doğrusu bu isimle isimlenmiş. Cezim gelseydi şayet o zaman muhaffefe olacaktı. Bir tane misalimiz var Kur'an-ı Kerim'de, başka yerde yok. Yunus suresinde var onun da misali. Yani harfi metten sonra böyle cezim gelen bir tane kelime var Kur'an-ı Kerim'de. Evet, yeri gelmişken bunu da söylemiş olalım. Şurada bakın mimin ikinci hali yukarıda olmuştu şurada. Yine dudak ihfası yaparak devam edeceğiz. Küm bihi böyle küm bihi inde rabbikum böyle okuyacağız. Evet, şuradan bir daha alıyorum. Liyuhaccukum bihi inde rabbikum efela ta'qilun. Sonunda yine ne var? Meddi arız yaparak durduk. Efela ta'qilun. Nunu belli ettik. Peki bu ne demek? Şuradaki yazılı olan ne yazıyor burada? Evela ya'lemune yazıyor değil mi? Niye yazıyor? Bir sonraki sayfanın en üstündeki kelimeyi oraya almış ki geçiş yaparken kolaylık olsun diye. O da bir kolaylık olsun diye öyle yazılıyor. Evet, bu sayfayı da okumuş olduk kardeşlerim. 10. sayfayı okuduk. Buraya kadar dersimizi takip edip istifade ettiyseniz, faydalanıyorsanız derslerimizi beğenmeyi unutmuyorsunuz. Efendim, paylaşırsanız daha çok kişi istifade eder. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Her gün Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamayı ve gereğince ihlasla yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Biz ümmeti Muhammed'e yeryüzünde özellikle biz ümmeti Muhammed'e hakiki tevbeye muvaffak kılarak ümmeti Muhammed'e imdad eylesin diyelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.